Kaktüs aşısı yapacağız. Şu bizim kaktüs meyvesi, frenk yemişi, dikenli incir, babutsa gibi değişik adları olan bitkimiz. Daha önceden buraya dikmiştik. Buradan birkaç tane meyvesini olgunlaştırdık, kestik. Buraya şimdi aynı türden fakat biraz daha farklı bir rengi olan, bordo rengi olup biraz tadı ekşimsi olan başka bir frenk yemişi türü aşılayacağız. Hemen bir tanesini, bir tane yaprağını keselim ve yaprağı burası için hazır hale getirelim. Bakın şöyle şuraya hafiften bir kesim yapalım, inceltme yapalım. Siz bu aşılama işlemini bütün kaktüs bitkilerinde veya sukulent bitkilerinde yapabilirsiniz. Şöyle bir inceltme yaptık. Şimdi şuradan bir yer açalım. Tam olduğu gibi eldivenlerimizi çıkartalım. Hemen birkaç tane kürdan aldık. Şöyle hatta tek kürdan işi görecek gibi. Bakın bu kürdanı buradan batırıyoruz. Karşıya kadar geçti. Aynı şekilde şu kürdanı da buradan batıralım. Karşıya kadar geçti. Kürdanın fazla taraflarını da kestik. Evet, işlem budur. Eğer ki elinizde şöyle bir kapatıcı varsa kenarlarına hafiften bir şöyle kapatıcı sürebilirsiniz. Çok önemli değil bu. Zaten kaynama iç tarafta gerçekleşeceği için buradaki boşluklar da zaman içerisinde kapanacaktır. Su tut ile kapatmış olduk buraları. Dediğimiz gibi şart değil. Şimdi bir görelim yakından. Bakın, yaprağın etrafı komple kapatıcı malzeme ile dolandık. Çıkıp gitmesin diye buradan kürdanlarla tabiri uygunsa puntaladık. İşte aşı budur. Buradan kaynama olduktan sonra bu yapraktan artık bordo dikenli incir bitkisi büyümeye devam edecek. Altı kırmızı, üstü bordo olacak bundan sonra.